Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus 2010 model Trend aracın özelliklerinin kodlanması için Hasan kardeşimiz Güler LPG dükkanımıza uğradı. Ve aracında eksik olan özellikleri kodlamak için yardımcı olduk. Araca yaptığımız özellikler size belirteyim, göstereyim arkadaşlar. Aracımızda eksik olan özellikler radyo ekranını göstergede gösterme özelliği ve gördüğünüz gibi radyonun sesini açıyorum veya başka bir şeyi menüyü gördüğünüz gibi radyo ekranı göstergede gösterme özelliği. Bir diğer özelliği shift up vites at uyarısıdır. Ok işareti, yeşil ok işareti yoktu. Onu ekledik arkadaşlar. Bu da vites at uyarısıdır. 4000 devirlerde araç vites at diye veya 2000 devirde çıkar kimisinde. Vites at uyarısında bulunur. Bir diğer özelliğimiz aracın menüsüne ESP ekledik. Araçta ESP yok. Menü ESP yok. Normalde araçta ESP menüyü bayi yapmış. Ama buna ESP, ABS sistemine ESP eklemeden 3 kasalara geçiş yapmış ve 3 kasalarda hepsinde ESP var hemen hemen 2011 bazıları hariç. Burada da araca ESP menüsü kapalıydı. Onu ekledim. Bir şey yok ama gene de bunu bir açma duygusu duydum. Açtım bunu da. Bir diğer özellik direksiyonun arkadaşlar normal moddaydı. Bunu da konforta aldım. Direksiyon bir tık daha yumuşadı. Bunu da araca kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz 120 kilometrede sesli ikaz. Bunu da araca ekledik. Kapalıydı. Bir diğer özelliğimiz Approach Light özelliği. Kapı yan aynalarda altında normalde bayi tesisat çekmiş ama ampul ışıklandırma yapmamış buraya. Bunu elektrikçinizde bunu aktif edebilirsiniz. Bir ampul takarak bunu aktif edebilirsiniz. Ben beyinden Approach Light'ı aktif ettim. Araçta aktif şu an. Bir diğer özellik arkadaşlar düşük akü voltaj uyarısını da kapalıydı, açtık. Bir diğer özelliğimiz geri viteste sesli uyarı. Geri vitesi aldım. Geri viteste bu şekilde bir sesli uyarı var. Araca kazandırmış olduk bunu da. Eco mod açtım ama sürümden kaynaklı Eco mod gelmedi arkadaşlar. Bu da 508'li 509'lu sürümlerde 2011'lerde genelde 2011'lerde geliyor. Bu sürümden kaynaklı olduğu için gelmedi. Bir diğer özelliğimiz hareket halinde kapının otomatik kilitlenmesiydi. Onu test ettik, kapı otomatik kilitlendi. Dışarıdan biri gelip kapınızı dışarıdan açmasın diye Bu özelliği de açmış olduk araca. Arızamız LPG'den dolayı kaynaklı yanıyor. Araçta hiçbir şekilde bir arıza oluşmamaktadır. Aracınızda tamamıyla var olan özellikleri ve kodlayarak bilgisayardan yapıyoruz. Kesme delme olmadan aracınızda kapalı var ve kilitli olan özellikler. Bunları araca kazandırmış olduk. Yerimiz Adana Güler LPG kıyı boyunda arkadaşlar. Gelip burada bizden broşürünüzü de alabilirsiniz. Size her konuda LPG montaj, tamirat konusunda, egzoz muayene ölçüm konusunda sizlere yardımcı olabiliriz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.